Minimalist Yazar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Değerli dostlarım, şu anda biraz ekipman eksikliğim var. Kusura bakmayın. Direkt bilgisayardan <laughs> çekiyorum. O yüzden görüntü kalitesiz çıkabilir veya başka sıkıntılar olabilir. Şimdiden kusura bakmayın. Fakat iki tane yeni halka arz vardı. Ben de hemen vakit kaybetmeden bu halka arzlarla ilgili size bilgi vermek için alelacele bu videoyu çekmeye başladım. Dediğim şekilde ses iyi gelmeyebilir. Biraz ekipmanlarım eksik. Şimdi bugün neyi anlatacağım? Bugün netcad yazılım halka arzına nasıl katılacağımızı, nasıl kar elde edebileceğimizi, kaç tavan yapabileceğini ve bize ne kadar lot düşebileceğini anlatacağım. Halka arza katılım tarihi 28, 29 ve 30 Ocak Çarşamba, Perşembe ve Cuma günü yapılacak. Bu halka arz katılım endeksine uygun değildir. Halka arz şekli 12 milyon lot sermaye artırışı. Bu da 552 milyon lira şirketin kasasına para girecek anlamına geliyor. Fakat buna mukabil 28 milyon lot ise ortak satışı. Yani bayağı bir ortak satışı var. Bu da biraz bu halka arzda aslında can sıkıcı bir konu. Fakat netcad yazılım ne iş yapar diye sorduğunuzda aslında olumlu bir değerlendirme yapacağım yani. Hani bunu söyledim diye sakın yanlış anlamayın. Ben bunların internet sitesine girdiğimde karşıma şöyle bir yazı çıktı. Diyor ki 1989 yılında mühendislik ve coğrafi bilgi sistemleri yazılımları geliştirme vizyonuyla ilk yerli yazılım firması olarak kurulan netcad bugün bu alanda Türkiye'nin lider yazılımlarını geliştirmektedir. Ankara ve İstanbul ofislerimizle geliştirdiğimiz 30'dan fazla CAD ve CBS ürünlerimizle sektörlere özel çözümler sunuyor ve yerel uzmanlığımızı global standartlarla birleştirerek yenilikçi teknolojiler geliştiriyoruz demişler. CAD ve CBS ne demek bilmiyorum ama bu bir yazılım şirketi. Şirketin genel müdürü Deniz Şanan, İstanbul Teknik Üniversitesi Jeodezi ve Fotogrametri bölümü mezunu. Bu bölümü de ben ilk kez bu vesileyle <laughs> duymuş oldum. Halka arz gelirinin %80'i Ar-Ge yatırımları ve işletme sermayesi için kullanılacak. Kalan kısım ise pazar faaliyetlerinin artırılması ile fiziki ve teknolojik yatırımlara ayrılacak denilmiş. Yurt içi bireysel yatırımcıya %60 pay ayrılmış. T1 ve T2 uygun değildir. Yani bu hisseyi alırken yatırım hesabınızdaki halka arz sekmesinden emir vermeniz gerekiyor. Normal hisse alır gibi alım yapmayacaksınız. Halka arz kodu NETCD. Halka arz fiyatı 46 lira. Bu halka arza zaten Dediğim şekilde katılım endeksine uygun olmadığı için hiçbir katılım bankasından katılamıyorsunuz. Onun dışında Anadolu Bank hesabınızdan da bu halka arza katılım sağlayamıyorsunuz. Hacim olarak küçük orta ölçekli bir halka arz diyebiliriz. Toplamda 1.9 milyar liralık bir halka arz bu. Ve halka açıklık oranı %29, iskonto oranı %26. Bu halka arza ne kadarlık bir bütçeyle katılmalıyız diye soracak olursanız ben talebin fazla olacağını düşünüyorum. Talep fazla olacağı için de bana sorarsanız 1000 liralık lot alınabilir. Ha sen istersen git 2000 liralık al. Yani o parayı başka yerde değerlendirebilirsin diye ben 1000 lira diyorum. Ama abi zaten benim başka parayı koyacak bir yerim yok diyorsan 2000 liralık da alabilirsin. 3000 liralık da alabilirsin ama 21-22 adet lot ile başvuruda bulunmak bence uygundur ve 4. 5. tavandan sonra çıkılabilir. Fakat olmaz da 3. tavanda bozdu diyelim. Ben bu şirketi yine de uzun vade elde tutulabilir bir şirket olarak görüyorum. Çünkü şirketin karlılığı çok fazla. Hatta belki 6. tavanı da görebilir. Tabi bunlar yatırım tavsiyesi değil. Ben burada bir tahminde bulunuyorum. Bu tahminler tutmayabilir de. Dilerseniz son 10 halka arzda nasıl bir performans sergilendi onu bir hatırlayalım. Dof Robotik 4 ay içerisinde yatırımcısına %103 getiri sağlamış. Eco Green Enerji 3 ay içerisinde yatırımcısına %115 getiri sağlamış. Vakıf Factoring 2 ay içerisinde yatırımcısına %9 zarar ettirmiş. Pasifik Holding 2 ay içerisinde yatırımcısına %2 zarar ettirmiş. Zeray Gayrimenkul'de son 1 ay içerisinde yatırımcısına %15 zarar ettirmiş. Arf Bio Yenilenebilir Enerji 3 haftada %54 kazanç sağlamış. Meysu Gıda ise 2 hafta içerisinde %87 kazanç sağlarken Z Gayrimenkul 10 gün içinde %53 kar getirmiş yatırımcısına. Formül Plastik 11 günde %60 kazanç. 3 ay mühendislik 4 günde %10 kazançlı. Bugün tavan mı diye bakamadım. Dediğim gibi bazı yoğunluktan dolayı hiçbir şeye bakamadım. 4 günde %10 ama belki bugün de tavan olmuş olabilir. Peki ortalamada ne kadar kazanmışız diye baktığımız zaman, yani ben her halka arza 1000 lira yatırsaydım şu an kaç param olurdu? 4 ay önceki 10.000 liram 14.500 lira olmuş. Yani 4 ayda %45 kazanç sağlamışız. Oldukça yüksek bir kazanç. Son dönemde son 4 ay içerisinde halka arz yatırımcısına çok güzel getiriler sağlamış. Anlatacaklarım bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Burada anlattıklarımın yatırım tavsiyesi olmadığını bir kez daha hatırlatıyorum. Tekrardan başka bir videoda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.